Minişler bakıcı bölüm 2. Lütfen bana çikolata ver. Çikolata verir misin yani? Hayır. Lütfen. Peki. Oley. Ay, ben bunun lütfen dediği her şeyi kabul etmek zorunda mıyım? Al. Oley. Başka bir şey istemiyorum. Sabır. Uf. Ben de gidip oyuncak getireyim. Yok ya da onun için yemek hazırlayayım. İşte en sevdiği yemek. En sevdiği yemek bu. Ketçap. Ketçap, balık ve patates. Al bakalım küçük. Ne getirdim bana? Yemek getirme dememiş miydim? Al sana patates, ketçap ve balık. Patates, ketçap ve balığa bayılırım. Bitmedi çikolatam ama daha çikolatadan çok bunu seviyorum. Hayır, çikolatayı daha çok seviyorum ama neyse. Oh, bayılırım. Al. Peki istemediği bir yemek olunca çıldırıyor. Ah! Neyse onunla biraz oyun oynayayım, vakit geçireyim. Top oynayalım mı? Hayır, bebeklerle oynayalım. Çikolatamı da bitireyim. Bitti. Bebeklerle oynayalım. Top oynamayı sevmem. Ama kardeşimle oynamayı severim. Sonuçta ondan daha güzel vakit geçiriyorum. Ah. Burada siz ikiz misiniz? Hayır. Peki. Onun kulağı küçük, benimki büyük. Tamam, bahane istemiyorum. İstiyoruz. Olan. Peki o zaman ben bebekleri getireyim. Aa, bebek. Bir tane bebeğim var benim. Bir de annenin getirdiği şu. Evet, ben de getirdim. Eşyalar hepsini getirmedim. Bir sürü vardı. Ama hepsini getirmedim. Çünkü istemedim. Hadi şu oyunu kuralım.
Bak bunu televizyon yerine kullanalım. Bu da yatak olsun. Bence hiç güzel olmadı. Ama neyse. Hadi. Sen, bunun kendini sen oyna. Ben bunu oynayacağım. Bunlar karı koca olacak, tamam mı? Ah tamam. Bu burada oturup yemek hazırlayıp sürpriz yapsın. Peki. Yarım saat oynadıktan sonra bitti. Hadi toparlayalım. Toparlayalım. Au. Ding dong. Aa, kapı çaldı. Kapı çaldı. Merhaba. Merhaba, ben kızımı almaya gelmiştim de. Kızım umarım akıllı durdun. Evet durdum. Her istediğini yaptığıma göre akıllı durdu. Hiç yaramazlık yapmadı. Tabii ki bunu sakinleştirmek kolay, modunu almak kolay ama tatlı iş biraz zor. Siz göndermesem mi? Yok yok be. Yani yok. Ben 5 yıldızlı bir bakıcı olurum. Peki 5 yıldızlı bakıcıya gönderseydim keşke. Bunu zor. Bu zor. O zordu. Ben daha bir çocuğa baktım. 6 çocuğa nasıl bakacağım? Bebek bakıcısının işi daha zor. Ama küçük çocuklara da bakan da zor. Yaramazlık yapıyorlar. Aa, şu çikolatayı falan alayım. Yukarıki kata koyayım. Oh.